Selam, naber? Bu videoda oyun cihazlarından metin hatırlatma cihazından bahsedeceğim. Bu cihazla oyun esnasında istediğin zaman oyunculara bir metin gösterebilirsin. Buraya bir metin yazıp planlı gösterimi aktif ettikten sonra süreyi bir saniye olarak ayarlarsan, maç başladıktan bir saniye sonra metin bu şekilde gözükecektir. Metnin gösterileceği oyuncuları buradan seçebilirsin. Metnin ne kadar ekranda kalacağını görüntüleme süresi kısmından belirleyebilirsin. Burada beş saniye ve kalıcı olarak hazır iki seçenek bulunuyor. İstersen de özelleştir kısmından spesifik bir süre ayarlayabilirsin. Yazının büyüklüğünü, rengini ve ekranın neresinde gösterileceğini buralardan ayarlayabilirsin. Metin önceliği birden fazla metin olduğu takdirde aralarında sıralama yapmanı sağlayan ayardır. İstersen buradan da metin gösterildiğinde bir ses efekti oynatılmasını sağlayabilirsin. Alınabilecek mesajlar sekmesine gelecek olursak, buradan cihaza metni göstermesi yahut gizlemesi için komut verebilirsin. Bu cihazla alakalı temel ayarlar bu şekilde. Bu cihazı kullanarak oluşturabileceğin farklı tasarımlar ve WoW modu ile ilgili yeni şeyler öğrenmek için takipte kal, kendine iyi davran.